Merhaba işte Son Haber izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Konya'nın Akşehir ilçesinden sesleniyoruz. Çelikler Oto Galeri'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Hakan Çelik bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Çelikler Oto Galeri kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Çelikler Otogaleri'nin yetkilisi Hakan Çelik benim. 28 yaşındayım. Yaklaşık olarak bu dükkan Akşehir olmak üzere 2 yıldır bu dükkandayız. Fakat babamın mesleği olduğu için bir nevi ikinci bir meslek olarak seçtiğinden dükkanımız yaklaşık olarak başka yerlerde de olsa 20, 21, 22 yıla yakın otomotiv sektörüyle beraberiz. Beraber olduğumuz için iç içeyiz. Yani araçlarla ayrılamaz bir bütün haldeyiz. Yani bu şekilde anlatabilirim.
Harika. Pekala, burada sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Burada sunduğumuz hizmetler öncelikle araçların bizim kendi galerimize girmeden önce kendi kalite kontrollerimizden geçmesi gerekmektedir. Biz bunların kontrollerini yapıp araçlarımızı o şekilde seçerek alıyoruz. Masrafı varsa eğer biz bunları müşterimiz uğraşmasın diye hazır hale getirip müşterimize temiz, bakımlı, düzgün araçlar sergilemeyi ümit ederek piyasaya temiz araçlar, bakımlı araçlar sürmeyi hedefliyoruz.
Peki bu araçların sıkıntılı olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz?
Şimdi 20 yılın vermiş olduğu bir tecrübe var. Onu tabii ki asla babamdan da olsa inkar etmem. Ama tabii ki ekipmanlar, yardımcı ekipmanlar, ondan sonra vakit kazandıran ekspertizler, kaliteli firmasal ekspertizler, güvenilir. Bu ekspertizler sayesinde de tabii ki biz de otogaleri de olsak yarı yarıya neredeyse araçlarımızı almadan kendimiz ekspertize sokuyoruz. Bazen araçlara hani ekspertiz yaptırmadan kendi becerilerimizle de ekspertizlerin yaptığı görevler arasında işte o becerilerle biz de kendimiz aracı test edip aracın eksikleri, sıkıntıları, problemleri varsa bunları tespit edip
Sıkıntıları.
Daha çok müşteriye araç ulaşmadan, vitrine çekilmeden bu sıkıntıların çözülmesi için ekipmanlarımızı kullanıyoruz. Nasıl? Ekspertizdir, boya ölçüm cihazlarıdır. Ondan sonra işte vitrinimizdeki alet, edevat, dükkanımızdaki diğer ekipmanlar, bilgisayardır. Ondan sonra diğer ekipmanlarımız olsun, bu yazıcılarımız olsun. Müşterimize araç satılana kadar, satıldıktan sonra dahi olsa sigorta hizmetleri olsun, kasko hizmetleri olsun, elimizden geldiğince kapımızın önünden anahtarını çalıştırıp yola çıktığı zaman bile müşterimizin güvende olmasını isteriz. Yani
Yani buradan da anlıyoruz ki aslında Çelikler Oto Galeri olarak müşteri memnuniyeti sizin için en üst safhada geliyor.
evet, öncelikle zaten müşterinin memnuniyetidir bizim için. Çünkü müşteri bizden bir kez araç almaz. Daha sonra değiştirmek için yine bize gelecektir ki tabii ki araç seçmek kendilerinin en doğal hakları, istedikleri firmadan istedikleri aracı almakla kendilerini özgür hisseder herkes.
Çünkü araç zaten bir ihtiyaç.
Fakat
Herkes için bir ihtiyaç artık.
evet, evet. Fakat biz aracın değil, müşterimizin dostuyuz. Öncelikle müşterimiz bize dostluk gösterdiğinde biz de müşteriye, yani müşterimize daha dost yaklaşırız ki bunu bizimle tanışanlar genellikle bunu anlamıştır. Biz bu mesajı müşterimize vermişizdir ki o şekilde geri dönerler. Burada günlük ortalama 20 ila 30 araç kapasitemiz var açık alan olarak. Kapalı alanımızda da 5 adet araç alacak kadar yerimiz mevcut. Dolayısıyla sürekli bir sirkülasyon halindeyiz. Araçlarımızın hepsi kamera sistemleriyle görüntülenmekte. Kendimiz de takip ediyoruz. Mesela akşamları eve gittiğimizde de yeri geldiği oluyor, araçlarımızın ne durumda olduklarına bakıyoruz. Telefondan olsun, gerek bilgisayardan olsun. Bu şekilde, evet, bu şekilde devam.
Bu şekilde devam ediyoruz. Pekala.